Ben Ben hamsterım.
O nedir ya?
O ne? Of be maşallah, dudaklara bak.
Bu ne lan? Anana.
Oha. O ne lan? Hamster.
Oğlum hamsterın tipi çok iyi değil mi ya?
The prophecy is true.
Ben
Oh, oh, inşallah temel değildir de evde kala kala.
Kami no gengo ka.
Of.
Ananın tipini s**eyim seni. Ananın tipine bak onun. Onun tipine bak. Dallara.
Allah Allah.
Alsam mı ne o ya?
Aga bir hamster'a niye otuz bir çekiyor musun sen diye sorarsın.
Öyle. Para.
<laughs> Çok Hayvan mı bu? Lütfen götür bunu. Arkadaki ne diyor? Yeni karakter açıldı.
Dayının kamera her an aşağı inecek gibi değil mi?
Evet ya. <laughs> Burada da şey girdi. Gülümsemeler.
Okay.
Abi sen YouTuber mısın?
Göz kırpan kaybeder. üç, iki, bir başla.
Tamam kazandım.
Başla.
Bunu bir manyakla girdin yalnız, haberin olsun.
twelve seconds later.
Göz kırpan kaybeder. üç, iki. üç, iki, bir başla. İ iyi misin? Göz kırpan kaybeder. üç, iki, bir.
Ay Ne yaptın reis?
Ne? Kaybeder. üç, iki, bir. Kırpan kaybeder. üç, iki.
<laughs> Abi bu nasıl bir tükürme ya? Musluk açtı oğlum adam.
Ne? Oha Ronaldinho. Oha. Ne yapıyorsun?
Pardon kardeşim.
Nasıl?
Ay yeni gördüm. Çok kötü.
Çok kötüydü oğlum ya.
Parça atmış amına koyayım.
Ay.
Senin yayında delay mi var abi?
Oğlum ben, Bende bir sıkıntı var bu arada.
delay var.
O droplar girdi ya.
Oğlum ben fazla. bir, tep, bir şaka yapıyorum, on dakika sonra gülüyor chat amına koyayım. Ben de
Evet evet delay, delay geç geliyor.
Adam duyuyor lan. Geçsene, video yapıyorum. Ne yapıyorsun?
Alo! Uyan a**ım, uyan. Uyan da a**ım.
Kalp lan.
twelve o'clock midnight.
<laughs> Çok iyi.
three twenty-eight A M. eight oh one P M.
Bu ne lan?
Ne yapıyorsun lan? Onur'a benziyor.
Ne yapıyorsun kırk dakikadır? Geç artık.
Команда X. Циклоп.
Çok iyi yapmış ya.